Türküz biz, şimşek gibi, alev gibi. Türküz biz, karınca gibi, arı gibi. Türküz biz, kartal gibi, kurt gibi. Türküz biz, Alparslan'ın, Atatürk'ün neferi.
Tufanı yarattık, uyku uyurken batı. Nuh doğmadan kişnedi ordularımızın atı. Sorsam şöyle diyecek, gök denilen şu çatı. Türk gücü bir yıldırım, Türk bilgisi bir deniz.
Gelinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan. Yüce dileğe doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. Sen yanma bu hasretle Metehan. Gelecek bir gün, o beklediğin zaman.
Dayarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini
Avrupa'ya yürüyen bir Hakan vardı önde. Arkasında bir ordu ki çelik yüreğiyle. Sen yürü Atilla, bizim önümüzde.
Sen başımızda oldukça bilek bükülmez, sen başımızda oldukça korku sinmez.
Şöhretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sen yanma ve hasretle Atilla Han. Gelecek bir gün o beklediğin zaman. Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak, Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak.
Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak, Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım, toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim, Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir, Türklüğün meşalesi asla sönmeyecek.
Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli, kim demiş meçhul asker diye.
Bugünleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, ön, güven.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse opak anla değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut ve kaygısız daima yaşayacağız.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün de duyulmuştu özgürlüğün gür sesi, bugün de açılmıştı Büyük Millet Meclisi. Bugünü bize veren Atatürk'e çok teşekkür ederiz. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Benim naçiz vücudum elbet toprak olacaktır. Ama Türk Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk Cumhuriyeti'ni kollayıp korumaktır.
Bu vatan bizimdir. Böyle biline Çanakkale'deki boğazı ile, kadını yaşlısı Mehmetçiği ile. Cihanda emsali var mı ne dedi? O zaman durma, haydi sen de söyle, ne mutlu Türk'üm diyene.